Merhaba 3A sınıfı. Bugün de sizlerle birlikte maddenin halleri konulu testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Alper maddelerin özelliklerinin bulunduğu aşağıdaki tabloda bazı işaretlemeler yapmıştır. Alper'in yapmış olduğu işaretlemelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Ağaç gövdesi. Rengini ayarlayayım. Ağaç gövdesi yumuşak, pürüzlü, kırılgan, pürüzlü demiş. Doğru. Porselen tabağa geldiğimde yumuşak, pürüzlü, kırılgan. Evet, kırılgandı. Porselen tabak da doğru. Oyun hamuru yumuşak demiş. Doğru, yumuşaktır. Toplamda 3 tanesi de doğru diyorum. İkinci soruya baktığımda Fen Bilimleri öğretmenimiz Melih öğretmen laboratuvarda uyulması gereken kuralları sınıf panosuna astı. Aşağıdakilerden hangisi Melih öğretmenin astığı kurallardan biri olamaz? Çalışma ortamınızı temiz bırakınız. Doğru. Bizler sizlerle birlikte okulda deney yaparken ne yapıyorduk? Islak mendillerle deney yaptığımız alanı temizliyorduk çocuklar. Çalışma ortamımızı temiz bırakmalıyız ki bizden sonra kullanacak kişiler de aynı anda deneye başlasınlar. Deney sırasında yemek yiyebilirsiniz diyor. Yanlış. Deney yaparken koruyucu gözlük ve önlük kullanınız. Doğru cevabım B diyorum. Üçüncü soruya baktığımda bazı maddelerin kendilerine ait bir kokusu vardır. Bundan dolayı koku alma duyumuzu kullanarak maddeleri ayırt edebiliriz. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi koklanarak ayırt edilemez? Camın kendine has bir kokusu yoktur. Nanenin kendine has bir kokusu vardır. Kokusuyla anlıyoruz. Benzinin aynı şekilde kendine ait bir kokusu vardır. Ama A şıkkı ayırt edilemez diyorum. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bazı maddelere dokunmak ve koklamak tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Doğru. Maddelerle ilgili çalışmalar yaparken mutlaka gerekli güvenlik tedbirlerini almalıyız. Gerekli güvenlik tedbirlerini alırsak bizlere gelecek zararı da önlemiş oluruz. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerin tadına bakmamalıyız diyor. Doğru cevabım C diyorum. Aşağıdakilerden hangisi pürüzlü bir yapıya sahiptir? Çevremizdeki bazı maddeler pürüzlü, bazı maddeler pürüzsüzdür. Burada bir ayna var. Pürüzlü bir yapıya sahip değil. Yine şurada gördüğünüz bir karton pürüzlü bir yapıya sahip değil ama B şıkkındaki halı pürüzlü bir yapıya sahiptir.
Evet. Maddeler doğada katı, sıvı ve gaz olmak üzere 3 halde bulunur. Örneğin buz katı, su sıvı, buhar gaz olarak sınıflandırılabilir. Biz maddenin hallerinde suyun 3 halinde gözlemleriz. Buz hali katıdır. Suyu tencereye koyup kaynattığımızda buhar çıkar, o gazdır. Kendi hali ise sıvıdır. Verilen maddeleri bulundukları hallere göre tabloya uygun yerlere yazalım diyor. Ben eşleştireceğim. Bulut çevremizdeki gaz maddelerden, silgi katı madde, hava yine gaz madde, doğal gaz, gaz madde, su buharı, gaz madde, un ne demiştik? Küçük taneciklerde ama katı bir maddeydi. Kalem, katı madde, limonata, sıvı, ayran, sıvı, benzin, sıvı, su, sıvı, tuz, katı madde. Evet, kum maddenin hangi halindedir? Kum da küçük tanecikliydi. Maddenin katı halindeydi. Sadece akışkanlık özelliğini gösteriyordu. Aşağıdaki kutucuklara verilen görsellerin altına maddenin hangi halde olduğunu yazalım diyor. Kalem maddenin katı halindedir. Yazıyorum. Limonata var, maddenin sıvı halinde. Bulut maddenin gaz halidir. Şurada ayran var. Sıvı haldedir. Balonun içindeki gazı, havayı gaz maddedir. Masa katı haldedir. Kutulara altta yazılı hallerini örnek maddelerin resmini yapalım. Katı maddeyi soruyor. Katı maddeye ben kalemi örnek olarak çizebilirim. Sıvı maddede bir bardak çizerim. İçerisindeki su yine sıvıdır derim. Gaz maddeyi ise yine bulutu çizebilirim.
Kar suyun hangi halidir? Kar suyun katı halidir çocuklar. Çabucak erirler elimize aldığımızda, yani sıvı hali gibi düşünmeyin. İlk aldığımız halini görün, katı halindedir diyorum. 20. soruya geldiğimde aşağıdaki cümlelerde geçen katı, sıvı ve gaz maddeleri bulup kutucuklara yazalım. Can balonuna hava üfleyerek şişirmeye çalışırken Elif limonatasını içiyor ve kekini afiyetle yiyordu. Hava üfleyerek diyor. Hava gazdır. Elif limonatasını içiyor. Limonata sıvı bir maddedir. Yine kekini afiyetle yiyor dediği için kek de katıdır. Emel havuçları çorbanın içine doğradı ama mutfak tüpünün gazı bittiği için çorbasını pişiremedi. Yine mutfak tüpünün gazı, havuçlar katıdır ve çorba sıvıdır. Bir sonraki etkinliğe baktığında yine aynı şekilde cümlelerde geçen katı, sıvı ve gaz maddeleri bulup kutucuklara yazalım. Nuri bir ağacın altına oturmuş çayını yudumlarken arabalardan çıkan egzoz dumanlarını endişeli gözlerle seyrediyordu. Evet, ağaç katıdır, çay sıvıdır, egzoz dumanları gazdır. Özge siyah bulutları görünce yağmur yağabileceğini düşünerek şemsiyesini yanına aldı. Şemsiye katıdır. Yağmur sıvıdır. Yine bulutlar gazdır. Aşağıdaki tabloya katı, sıvı ve gaz maddelerin bulunduğu bir cümle yazalım. Çevremizdeki maddeleri tabloda uygun yere yazalım diyor. Bir cümle yazacak olursak eğer, Hakan doğum gününde balonlara hava üfleyerek, hava gazdır, şişirmeye çalışırken annesi arkadaşlarına kek ve limonata hazırladı. Yine yazacak olursak, hava gaz, limonata sıvı ve kek katıdır.
Evet, bulmacaya gizlenmiş maddeleri bulalım. Aşağıdaki tabloda uygun kutulara yazalım. Geriye kalan kelimeleri sıralayarak şifreyi çözelim diyor. Bakıyorum gizlenmiş kelimeleri bulurken. Şurada bir duman var. Yazıyorum buraya. Duman. Sonra sünger var. Sünger katı bir maddedir. Yine yazıyorum. Şurada hava var. Hava gaz bir maddedir. Yine buraya baktığımda pamuk var. Pamuk katı bir maddedir. Hemen altında ayran var. Ayran sıvı bir maddeydi. Masaya bakıyorum. Masa katı bir maddeydi. Süt sıvı bir madde. Yine sirke temizlikte kullanıyoruz. Sıvı bir madde. Buhar gaz bir madde. Tuz katı bir maddeydi. Su sıvı bir madde. Şimdi kelimeleri dizecek olursam eğer yuvarlak içerisine alıyorum kelimeleri. İlki madde. Sonra yuvarlak içine aldığım kelimeler içerisinde yine N, I, bu tarafa aldım. Maddenin 3 hali var diyorum. Şifreyi de yanına yazdım. Tuz, şeker, un maddenin hangi halidir? Tuz, şeker, un akışkanlık özellikleri vardı. Küçük maddeler oldukları için bu yüzden sıvıların özelliğini gösteriyordu. Bulundukları kabın şeklini de alıyorlardı ama maddenin katı haliydi.
Aşağıdaki maddelerden katı olanların başındaki harfleri katı, sıvı olanların başındaki harfleri sıvı, gaz olanların başındaki harfleri gaz kutucuğuna yazalım, şifreleri bulalım diyor. Şimdi tek tek bunu da yapacağız. Limonata katı bir maddeydi. Ay, sıvı bir maddeydi. Sıvı olan yere limonatayı yazacağım. Eliyorum. Şeker katı bir madde. D yazıyorum. Elma yine katı bir madde. E yazıyorum. Tahta katı bir madde. Hava gaz bir madde. Doğalgaz gaz bir madde. Su buharı gazdır. Meyve suyu sıvıdır. Süt sıvıdır. Su sıvıdır. Oksijen gazdır. Taş katıdır. Gizlenmiş şifre deve, kurt ve fare. Bir sonraki etkinliğe geçtiğimde aşağıdaki ifadelerden doğru olanların karşısına D harfi, yanlış olanların karşısına Y harfi koyalım. Yanlış olan ifadelerin doğrusunu kutulara yazalım. Maddenin iki hali vardır diyor çocuklar. Maddenin üç hali vardı. Sizler de bilgisayarlar karşısında eminim bunu söylüyorsunuzdur. Yanlış diyorum o yüzden. Su doğada buz olarak katı halde, su buharı olarak gaz halde bulunabilir. Doğrudur. Suyu 3 halde gözlemleriz demiştim. Kar suyun katı halidir. Doğrudur diyorum. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların karşısına D harfi, yanlış olanların karşısına Y harfi koyalım. Yanlış olan ifadelerin doğrusunu kutucuklara yazalım. Un, tuz, şeker sıvı maddelere örnektir. Yanlış diyorum. Küçük tanecikli maddelerdir, katı maddelere örnektir. Havadaki azot gaz maddelere örnek verilebilir. Doğru. Süt, meyve suyu, gazoz gibi maddeler gaz maddelere örnek verilebilir. Yanlış. Süt, meyve suyu, gazoz gibi maddeler sıvı maddelerdir. Birinci soruya baktığımda öğretmenin tahtaya yazdığı maddelerden kaç tanesi katı maddelere örnek verilebilir? Bakıyorum, sirke sıvı bir maddeyi de eledim. Un katı bir madde, limonata sıvı eledim. Buhar gaz bir maddeydi. Şeker katı bir madde, marul katı bir madde. 3 tanesi katı maddelere örnek verilebilir.
Nil katı sıvı gaz tablosunda aşağıdaki gibi bazı işaretlemeler yapmıştır. Nil'in yaptığı işaretlemelerin kaç tanesi doğrudur? Şeker katı demiş, doğru. Yanına tik attım. Sirke sıvı demiş, doğru. Doğal gaz gaz demiş, doğru. Pamuk katı demiş, dördü de doğru. Cevabım C diyorum. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin söylediği bütün maddeler gaz haldedir? Emre, duman, doğalgaz, su buharı. Üçü de gaz haldedir. Doğru. Halil, yağmur, rüzgar, kar demiş. Kar katı halde, yağmur sıvı haldedir. O yüzden olmaz. Kadir, odun, kömür, su buharı demiş. Sadece su buharı gaz halde, odun ve kömür katı halde. C şıkkı da olmaz. Cevabım A diyorum. Kerim akşam yemeğinde pilav yedi. Yemek sonrası kahvesini keyifle yudumladı. Kerim'in tükettiği besinler sırasıyla maddenin hangi hallerine örnektir? Akşam yemeğinde pilav yedi diyor. Pilav katı bir madde. Kahvesini keyifle yudumladı. Kahve sıvı bir madde. Katı ve sıvı diyorum. Cevabım B. Su doğada maddenin üç halinde de yer alabilir. Suyun buna göre aşağıdaki görsellerden hangisinde suyun gaz haline örnek vardır diyor. Şuraya baktım. Kar yağıyor, suyun katı halidir. Yağmur yağıyor, suyun yine sıvı halidir. C şıkkında bulut gaz halidir diyorum. Aşağıdaki maddelerden hangisinin fiziksel hali diğerlerinden farklıdır? A. Kolonya diyor. B. Hava. C. Benzin. Benzin sıvıdır. Kolonya sıvıdır. B. Hava gaz. Evet çocuklar, sizlerle işleyeceğimiz ders buraya kadardı. Bir sonraki hafta diğer bir konuyla görüşmek üzere.